Merhaba arkadaşlar, şimdi size Minecraft'ta yapmış olduğumuz futbol sahasını göstereceğim. İlk önce girişten başlıyoruz. Merhaba biletçi. Biletlerinizi buradan alayım. Tuna Arena'ya hoş geldiniz.
Tuna Arena mı stadının ismi?
Evet.
Oo, çok güzel. Bu adam ne yapıyor burada?
Evet. Evet. Bilet satıyor.
Biletleri kesiyor. Stada girerken bilet alıp öyle mi giriyoruz?
Evet.
Tamam.
Ama neyse gireceğim şimdi.
Nereden giriyoruz stada?
İşte buradan.
O gizli bir kapı mı bu?
Evet.
Ha, buradan girdik. Merdivenlerden çıktık.
Çıktım. Şimdi şuradan soyunma odası var. Kişilerin. Buradan koyun alabilirsiniz.
Koyunların ne işe yarıyor futbol sahasında?
Hiçbir şey.
Ha, anladım.
Boşluk vardı, onun için koydum.
Soyunma stadın etrafında bir gezinelim istiyorsan.
Geziniyorum. Ay çok sıkıldım. Bir de bloklar 1 metre sanırım.
Blokların boyutu mu 1 metre?
Evet.
Buradan nereye giriliyor?
Buradan da markete giriliyor.
Ha, burada market var.
Evet.
Futbol devre arası olduğunda buradan ayran falan mı alıyorlar? Sandviç, ayran.
Evet.
Tamam.
Şimdi de futbol sahasının girişi.
Soyunma odalarını gösterecek misin bize?
Göstereceğim ama ilk önce futbol sahasının içine girmeliyim.
Tamam. Burası Mendi Arena mı?
Evet.
Kaç kişilik bu stat?
İşte bilmiyorum.
Taraftarlar kaç kişi? Evet, neyse sen tanıt.
Burada şimdi hakem nerede? Ha, hakem de şurada duruyor.
Ha. Şöyle yukarıya çıkıp bir yukarıdan gösterir misin stadımızın?
Evet.
Oo, gördüm. Tamam. Şimdi aşağıya inip bize stadını tanıt.
Burası Mendi Arena. Şimdi size soyunma odalarını göstereceğim.
Burası Mendi Arena'nın soyunma odaları mı?
Evet. Ben buraya daha bir şey yerleştirmedim. Buralar da var. Bir de burada var.
Buralar hep soyunma odaları değil mi?
Evet, soyunma odası. Bir de buralar da var. Buranın tavanı böyle.
Açık hava.
Evet. Bir de benim odam da burası.
Oo, burası özel bir oda mı?
Özel değil. Burası sarı takım odası.
Sarı takım burada mı dinleniyor?
Evet.
Bir kere ben vardım.
Mesela ben bunu giydim.
Tamam.
Şimdi de Şeyi göstereceğim. Nerede? Şuradan çıkayım.
Ha, buradan stada çıkılıyor.
Burada da puan tablosu var.
Ha, gol olunca scoreboard gibi değil mi burada? Burası kale.
Evet, burası kale.
Bu da kaleci mi? Kalenin içindeki.
Kaleci.
Ha, kaleci.
Bu da sahip olduğu puanlar. 2, 2 burası da
Ha, gol olunca 2 oluyor, 1 oluyor.
2, 5, 2, 5.
Evet. Şu stadın yanındaki yüksek olan şeyler ne peki? Şunlar.
Aydınlatma efekti.
Aydınlatma. Ha, gece maçı olunca burada ışıkları mı yakıyorlar?
Evet.
Evet.
Burada da seyirciler şey izliyor burayı. Burada tablolar var, onları izliyor.
Hmm. Mendi Arena bu şekilde diyorsun.
Evet.
Evet, çok güzel olmuş.
Ama daha şuraları yapmayı unuttum. Bir de ben ne yapacaktım ya? Şimdi de şey yapacağız. Şu çatıyı doldurmalıyım ben. Şöyle. Bir de bunlar kaç blok kaç blok onu söyleyeceğim.
Evet, kaç blok kaç blok?
Soyunma odaları. 2, 1, 2, 3, 4.
4 blok burada var.
4 blok. Şurası 1, 2, 3, 4. Şurayı sayıyor muyduk ya? 1, 2, ya da saymayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok. 4 blok, 7 blok bir oda. Sonra başka odaları da tanıtacağım. Aa, bir dakika ya, tanıtmayı unuttum müdürü. Şurayı bir tamamlayayım. Bir de şöyle. Acaba ben şöyle mi gösterseydim? İki yüzümü böyle.
Bu da sen misin?
Benim. It's mine. Şimdi bir de müdürün odasını göstereceğim.
Blokları tamamladı. Ha, burada da müdür mü var?
Burada müdür,
Müdürün görevi ne?
benim müdür.
Ha, müdür sensin.
Müdürün görevi
Maçı takip mi ediyor yukarıdan?
evet.
Hakem hata yaparsa onları mı tespit ediyor?
Evet, bir de çalışanlara bir şeyler veriyorum.
Ha, burası.
Mesela şöyle.
Ha, oradan hediyeler mi dağıtıyor?
Evet. Bir de şuradan da kağıt veriyorum. Kağıt, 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 kağıt. Aman, aman. Al sana kağıt.
Ha, bunlar futbolcular.
Evet. Alın size kartopu. Kartopuyla oynayın.
Kartopu mu atıyorsun?
Yok ya, kartopuyla oynayacaklar bunlar. Çünkü Bir vursam patlamaz. Heh.
Tamam. Genel olarak böyle mi Mendi Arena?
Evet.
Baş
Bazen de ne yapıyoruz? Bazen de şöyle yapıyoruz. Bazen koyunlar yavru doğuruyor.
yavru koyunlar.
Evet. Yani yavru doğuruyor şöyle mesela. Şunlara yiyecek veriyorum.
Ha. Onlar da mutlu mu oluyorlar?
Bunlar da öpüşüyor şimdi.
Ha.
Ve koyun doğuruyorlar.
Ha, koyunları oldu.
Mesela şunları da şey kızıl neydi? İşte artık 4 koyunumuz oldu.
Tamam.
Bunları da götüreyim. Büyü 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 büyü.
Evet, stada geri dönecek olursak stadımızı son bir kez yukarıdan göster. Videomuzu bitiriyoruz yavaştan.
Gösteriyorum.
Mendi Arena.
Şöyle.
Tamam.
Ama yalnız şurayı cam yapmalısınız. Şurayı cam yap.
Tamamdır. Kapatıyorum.
Kapat.